Bir hedef alın. Bir adım atarken insanlığa bunun ne faydası var? Veya şöyle bir durum eğer takip edilip şöyle bir gelişme icat edilirse bundan bütün insanlık istifade eder diye çalışırsak o zaman işte himmetimiz bütün dünya. Bakın Edison diyoruz. Niye? Ampulü keşfettiği için, ışığı bize kadar ulaştırdığı için. Ve şu anda ortalık serinlesin diye şurada pervaneler dönüyor, vantilatörler. Bunlar hepsi aslında o yapanın sadece kendisini düşünerek icat ettiği şeyler değil. Bütün insanlığı düşünerek yaptığımızda hem bir tarafta o emeğinizin karşılığını alırsınız, hem de bütün insanlığın mutluluğundan dolayı da ister dille dua etsinler, ister etmesinler, fiili dua dediğimiz duasını alırız. Bu bir. İkincisi değerli gençler, şu anda Ramazan'dayız. Ramazan rahmet ayı, bereket ayı, sağlık, sıhhat ayı diyoruz. Ama şöyle bir etrafımıza baktığımızda hala kavgalar varsa,